Üniversitesi Tıp Fakültesi yine önemli bir başarıya imza attı. 8 Ağustos 2011'de dünyanın başarılı ilk rahim nakli yapılan Derya Sert, 10 yıllık mücadelenin sonunda anne oldu. Sert, 28 haftalıkken erkek bebek dünyaya getirdi.
4 Haziran günü 28 haftalık olarak doğurttuğumuz 760 gram doğurttuk. Küçük bir bebek olmasına rağmen çok güzel bir takiple, literatüre uygun.
Kadavradan rahim nakli yapılan Derya Sert, 10 yıllık mücadelenin sonucunda anne oldu.
Bu sürekli anılıyor. Ama ilk başarılı yapılan işte Derya da gebe kalamadı demek de ayrı bir soru işareti bırakacaktı. Bu açıdan bu çok önemliydi. Hem Derya için hem bizim ülkemizin tıbbı literatürü açısından hem de bizim açımızdan.
Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi yine bir başarıya imza attı.
Veren İnanç Mendilci hocamız bize yaptığınız süreç boyunca hastaya zarar vermeden, onu yormadan, bildiğiniz yolda bilimsel kurallara uyarak, verileri uygulayarak, bazı bulguları elde ederek yaptığımız bir sonuçta çok mutluyuz. Sonuçta Derya anne oldu. Biz bunun işte sonuçlarını gördük, emeğimizin karşılığını gördüğümüzü düşünüyoruz ve tıbba da tahmin ediyorum güzel tecrübeler kazandırdık ve bunu da yayınlarda inşallah sunacağız.
Rahmi olmadığı için hamile kalamayan Derya Sert'e 23 yaşındayken plastik ve rekonstrüktif cerrahisi tarafından 8 Ağustos 2011'de dünyanın başarılı ilk rahimi nakledildi.
Türkiye'de bir ilk yaşandı. Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi tarafından genç bir kadına kadavradan rahim nakli yapıldı. O kadın doğum yaptı. Mucize bebeğin cinsiyeti ise erkek oldu.
Anne olmak çok güzel duygudur. Yoksa 10 senedir herhalde bu beklentiyi ummazdı. Düşünün, 22 yaşında başlamış, şimdi 31 yaşında Derya. Onun herhalde mutluluğu inşallah bir ay sonra, 1,5 ay sonra kendisiyle güzelce konuşursunuz. Onu biz biliyoruz. Ama bizim açımızdan da çok önemli bu. Yani bu bir emeğin karşılığını almak. Uzun yıllar çok mutluyum ekibimle. Çok güzel şeyler yaşadık. İşte arkadaşlarımız ilk dönemden burada biz takip ettik. Her aşamasında çok iyi. Şurada da eksik yapacağımız bir şey olmaması çok önemli. Ekibinizin iyi olması önemli. İnsanların size destek vermesi önemli. Bakanlığın her aşamada bunun için destek olması çok önemliydi. Bu sadece rahim nakli bir annenin çocuk sahibi olması gibi düşünmemek lazım. Çok önemlidir. Dışarıdan görünen imaj çok önemlidir. Bu ülkede rahim nakli yapılabiliyor, bir çocuk sahibi olabiliyorsa bir anne, bir ülkede yüz nakli yapılıyorsa, bir kalp ameliyatı güzel yapılıyorsa, göz ameliyatları bolca yapılıyorsa, bunlar dışarıdan o ülkenin prestijini çok farklı gösteriyor.
İnsanlar bağırsakların kendi doğurmaları için şu anda tek yol.
Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi operasyona ilişkin bilgi verdi.
Tabii hocamın bahsettiği gibi çocuk doğduktan sonra da rahmi almış olduk. Bu konuda da anne rahatlamış oldu artık. Herhangi bir şekilde ilaç tedavisine artık devam edilmeyecek, sonlandırılacak.
Ya bir kameraya çekin.